Şimdi tabii bunlar bizim yüzümüzü güldüren, birazcık da duygulandıran hareketlerdi, görüntülerdi. Bir de bir şarkı yapmış biri. Tacittin Yalçın.
Hı.
Bakalım yaptığı şarkı çok konuşulmuş. Enteresan bir şarkıymış. Bir dinleyelim, sen de bir alıcı gözüyle bir bak. <laughs>
Ay çok teşekkür ederim Tacittin Bey.
Allah!
Ne güzel bir şarkı yapmışsın. Şoka girdim.
Hikayesini anlatıyorum. Bilal Özbilge'ye ulaşıyor. Ben Seren Serengil'e şarkı yazdım diyor.
Aa, tüylerim diken diken oldu.
Evet, özel de bir özel durumu olan, özel kalpli de bir abimiz. Ama ben şaşırdım. Mesela sen beklemiyordun değil mi?
Ay şoka girdim ben.
Altyazıyı gördü. Seren diyor ki altyazıda yanlışlık var diyor.
Hayır ben...
Kaldıralım.
Hayır altyazı ne demek diyorum.
O yanlış.
Çünkü yani ben korona ile alakalı bir şarkı geldi diye bakıyorum.
Heh.
Yalnız şarkı da çok güzel. Çok çok teşekkür ederim Tacittin Bey'e. Zaten arabesk olarak <laughs> benim muhakkak.
<laughs> Seni vurdu.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Şarkıyı bir ufak daha dinleyelim mi bakayım? Ay o kadar beğendim ki.
Tabii şu Seren Serengil, aşığım sana, kırlarda gezmek istiyorum. Orayı bir daha bir daha dinle.
Kırla. <laughs> Çok ayıp senin yaptığın.
<laughs> Öyle diyor <laughs> adam.
Çok teşekkür ederim. Benim zaten başım kurtulmaz. Ama koşmak isterdim diyor beyefendi. Çok teşekkür ederim. İnşallah o günler de gelir. <laughs>
<laughs>
Yani şöyle size çok teşekkür ederim.
Çok
O gönlünüzden, kalbinizden yapmışsınız o şarkıyı.
bir alo der misin? Evet.
Yayında mı? Ay, çok teşekkürler.
Biz bulduk Tacittin Bey'i.
<laughs> Bu işin sonu, evet, Tacittin Bey merhabalar.
Merhaba Seren Hanım, iyi yayınlar.
Ya çok teşekkür ederim. Çok duygulandım. Ne kadar güzel bir şarkı yapmışsınız. Bestesi de çok güzel. Hani
Rica ederim. Söz müzik bana ait. Ben yıllar önce sizinle görüşmek istemiştim, olmamıştı.
ay olsa kısmet bugüneymiş. Ben zaten arabesk seviyorum biliyorsunuz.
Evet,
<laughs>
<laughs> sizin mutlu olmanızı dilerim. Size özel bir hayranlığım var. İnşallah ömür boyu hep güler, hep böyle mutlu kalırsınız.
Ay ne güzel.
Ay çok teşekkür ederim. İnşallah yani bu şarkıyı o kadar beğendim ki yemin bana da gönderin, ben de arabada dinleyeyim giderken.
Bilal Bey de var zaten tamamı.
Heh.
Tamam, alırım ben ondan.
İyi yayınlar diyorum. Hep mutlu ve huzurlu kalın.
Çok
Üzülmeyin. Yani muhteşem bir programımız var. Yanınızdaki hanımefendiye çok selamlar.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Ay ne kadar güzel bir kalbiniz var.
Beni seviyorsunuz bu kadar, öyle mi?
Efendim, duyamadım sizi.
Yani beni bu kadar seviyorsunuz diyorum. Şarkı yapacağım.
Tabii ki seviyorum. Sizin gibi zarif, iyi kalpli bir insanı nasıl sevmeyelim yani?
Ay.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tacittin Bey.
Tacittin Bey memleket neresi?
Ben Tarsus Mersinliyim. Tarsusi. Bizim orada kahve çay bardağında içilir. Tarsusi'nin bestekarıyım da ayrıca.
Ya bütün Mersin'e, Tarsus'a, Akdeniz'e selamlar olsun.
Harikasınız. Evet, çok selamlar.
Teşekkür ederim.
Ay çok mutlu oldum.
Ayrıca da Tantuni'nin bestekarıyım. İnşallah eğer Allah bana nasip ederse hepsini çıkaracağım.
İnşallah Seren Serengil'e.
İnşallah Tacittin Bey bu korona biter de kırlarda beraber <laughs> koşarız.
Heh.
Ya Seren Hanım, İnşallah Seren Hanım, benim şöyle bir ricam olacak.
Buyurun.
Olur ya, nasip olursa hani herkes bana dedi ki olmaz dediler.
Buyurun.
Ya eğer klip çekilirse küçük bir kare de olsa hani bir yerde benim de bir çekim yapma imkanınız olur mu? Yani en azından bir anımız olursa.
Tacittin Beyciğim, ben kimlere destek vermedim? Kimlere destek vermedim? Siz belli ki kadir kıymet bilen bir adamsınız. Çünkü beni hiç tanımadan bana bu güzel sözleri söyleyip şarkı yapmışsınız. Tabii ki destek veririm.
Ay bravo.
Çekerim, size de gönderirim. Klibinizde kullanırsınız. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çünkü inşallah bir gün olur da görüşürsek hikaye enteresan bir hikaye, onu da anlatırım size inşallah.
Ah Tacittin Bey, benim başım dertten kurtulmuyor zaten. Çok teşekkür <laughs>
Yok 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 yok. Bizimki tamamen iyi niyetle, sizin suratınız gülsün yeter bizim için.
Çok
Biz başka bir şey
Ay çok
teşekkür ederim.
istemiyoruz.
Sağ olun.
çok güzel kalbiniz.
Çok
Çok teşekkür ediyoruz Tacittin Bey.
çok teşekkür ederiz.
Kalbinize, emeğinize sağlık. Bizim de yüzümüzü güldürdünüz. Allah da sizi güldürsün.
Vallahi evet, Allah da sizi güldürsün.
Allah size güldürsünler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum.
Allah güldürsün.
Ne güzel.
Şarkınızı bir kuble daha verelim o zaman Bilal.
Verelim.
Size de çok teşekkür ediyorum. Klibinize de muhakkak görüntü göndereceğim.
Seren, güzel bir haberim var. Şarkının tamamı Bilal Özbilge'de.
Çok teşekkürler.
Arabana da yükleyebileceğiz.
Aynen, süpersiniz.
Süper, dinleyeceksin.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İnşallah kırlarda koşmak <laughs> nasip olur yani.
Nasip olsun. Keşke o günler gelsin. Bu vesileyle tüm Mersin, Tarsus'a ve <laughs> Akdeniz'e de selamlar olsun.
Selamlar olsun.
Peki dün programı kapatırken yumruklar havada uçuşuyor dedik. Sen böyle şeyler yaşanmasın çok kötü dedin.
Evet.
Çünkü Survivor'ı aslında izlemiyorsun ama tüm Türkiye Survivor'a kilitlenmiş durumda özellikle. Bir biz, bir Acun Ilıcalı'nın Survivor programı güncel.
Evet. Aynen.
Diğerlerinin hiçbiri güncel değil. Yani çok az güncel program var. Şimdi önce bir kavgayı verelim. Sonra elenen isim belli oldu. Tüm Türkiye'nin dikkatle izlediği Survivor'da dün gece neler oldu bakalım. Evet, bu dünkü kavganın uzun görüntüleriydi. Dün çok veremedik. Maalesef ödül çok büyük olunca muhteşem bir malikanede çok da ünlü birinin Dominik'teki evinde, ev denmez artık orası, malikane, başka şato gibi bir şey. Orada bir gün geçireceklerdi ve annelerinin onlar için seçtiği yemekleri yiyeceklerdi. Survivor için muhteşem, muazzam bir ödül. Ödül böyle olunca tansiyon çok yükseldi tabii. Ve herkes bir diskalifiye bekledi. Hepimizin gözü kulağı Acun Ilıcalı'nın açıklamasındaydı.
Çok özür dilerim, bir şey soracağım.
Tabii.
Hiç seyretmediğim için.
Tabii sor lütfen.
Şimdi bu çocuk niye diğer çocuğa durup dururken sataştı?
Aslında durup dururken değil. Şimdi Yasin iki tane oyuna çıktı ve ikisinde de kazanamadı.
Kazandım. Mavi bereli.
Mavi bereli olan.
Evet.
Kazanamayınca faturayı o uzun çocuğa kesti. Dedi ki sen dedi bizi demoralize ettiğin için dedi. Hep ben çıkacağım, ben çıkacağım, alacağım diyorsun ya dedi.
Hı.
Biz de dedi konsantre olamıyoruz. Senin yüzünden dedi ben dedi hiçbir şey yapmak istemiyorum dedi. Ve bütün takım arkadaşlarını demoralize etti Yasin aslında yüksek sesle.
Ha. Ve bence kendisi de bir şey yapmıyor.
Heh.
Mahsus mu?
Evet, aynen öyle.
Ha.
Sonrasında aslında bir yerde fatura kesme. Yani suçu kendinde arayacağına Barış onda, Yasin de onda aradı. Gözümüz kulağımız Acun Ilıcalı'nın yapacağı açıklamadaydı. O açıklama geldi. Bakalım ne demiş?
Ne oldu ben anlamadım şimdi. Kim gitti?
Şimdi ben aslında ne demek istediğini, Acun Ilıcalı'nın ne yapmak istediğini söyleyeyim. Dün de söyledim. Survivor'da eğer diskalifiye oluyorsan şunu yapmışsındır. Fiziksel temas vardır, sen başlatmışsındır ve tehdit. Akşama görürsün. Dur şunlar bir gitsin göstereceğim. Bu iş burada bitmedi. Bu tarz.
Hı.
Adada beraber yaşadığın zamanı tehlikeye sokacak cümlelerin varsa Acun Ilıcalı diyor ki yoksunuz.
Hı. Burada o yoktu ama.
Yoksunuz diyor. Ama şimdi burada şunu demek istedi. Bakın ben her iki taraftan da otokontrol için söz aldım. Ve ben bir yarışmacı kaybetmek istemiyorum dedi canlı yayınında. Kendi Instagram yayınında. Çok kolay yarışmacı kaybetmek dedi. Ve bunun için de bence bu yarışmada diskalifiye.
Zaten kaybetse de kaybedemez. Çünkü hiç kimse bir yere gidemediği için.
Zaten elenenler de gitmiyor.
<laughs> O yüzden bence göndermek istememiştir.
Gönüllerde yaşarlar.
Ha?
<laughs> Göndermek istemiyor tabii ama bu görüntülerin bir daha asla yaşanmamasını umut ediyoruz. Bu çocuğun bu hafta çok üstüne gittiler. Barış'a hırsız dediler. Açık açık.
Niye hırsız dediler yani? Tam ona şimdi pasta, bir tek pasta aldığı için.
Pasta, dondurmasını yemiş.
Ay yazık yazık. Kimin dondu? Buradaki çocuğu da. Şimdi seyredeceğim bak, acıdım çünkü.
Yazdım.
Bak acıdığım zaman.
Barış, evet.
O uzun boylu çocuğun adı mı Barış?
Evet.
Kimin pastasını çalmış?
Yasin'in dondurmasını yemiş.
<laughs> Ya yazık ya, acıdım çocuğa biliyor musun? Şimdi ben seyretmiyorum. Böyle yarışma programlarından falan çok anlamıyorum ben. Biliyorsun ben romantik tipi olduğum için. Ama şey bugün seyredeceğim. Ne zamanları var?
Vallahi artık haftanın her günü var. Perşembe hariç de herhalde onu da yaptılar. Bu arada dün elenen yarışmacımız <laughs> ben sonra Ezgi Hocaoğlu oldu. Geçen hafta en yüksek oy almasına rağmen bu hafta elenmesi de enteresan. İnsanların değerleri değişiyor demek ki.
Her hafta başka birisini seçiyorlar. En son seçtikleri şampiyon mu oluyor? Ödül ne bu yarışmada?
En son. Hem büyük bir para ödülü var hem de her hafta kaldıkları hafta boyunca ciddi bir haftalık para alıyorlar.
Pasta mı yiyorlar?
<laughs> Pastalı.
<laughs> Ha, para da alıyorlar.
Tabii haftalık para alıyorlar.
Kaç para alıyorlar?
İşte onu hiç Acun Ilıcalı söylemiyor ama bence herkesin, ünlülerin özellikle kaşesi, kaşe, yani herkesin şeyi farklıdır.
Ha, herkese göre bir şey mi?
Mesela şimdi sen Seren Serengil olarak gitsen ne kadar alırsın? İşte Bircan Bali olarak gitsek ne kadar alırsın? Hani öyle gibi.
Ben Seren Serengil olarak gitsem acaba o öyle şeyler yapabilir mi?
Ama muhteşem bir görüntü olur bence. Ya seni adada düşünemiyorum. Muhteşem olur.
Allah Allah.
Ben Acun Ilıcalı olsam
Adadakiler de düşünemiyorlardı <laughs> belki de köpeklerle.
ben senin gibi bir tipi kesin götürürüm. Yani kesin götürürüm.
Beni Ünlüler Çiftliği diye bir program vardı yıllar önce.
Muhteşemdi. Ben izliyordum onu.
Ertuğrul Özkök köşe yazısında dedi ki Seren Serengil asla, orada köpeklerimle falan gittim çünkü.
Hı.
Orada dedi ilk defa ilk Seren elenecek çünkü öyle bir şeye alışık olamaz dedi.
Öyle mi oldu?
Ben şampiyon oldum yani sonuna kadar kaldım.
Sen öyle mi oldun şampiyon?
Tabii en son Ercan'la biz kaldık.
Banu Alkanlar. Değil mi? Kimle?
Efendim? Ercan Akışık'tı galiba.
Ha, evet.
Komedyen, çok tatlı bir adamdır.
Bin bir surat Ercan.
Ama Zeynep Özallar yani sonuçta Cumhurbaşkanı kızıydı o zaman da yani.
Tabii tabii tabii. Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Ondan sonra işte Hakan Ural, Harun Kolçak.
Sen Banu Alkan zamanında var mıydın?
Yok o grupta ben yoktum.
O grupta sen yoktun.
O grup
Ferhat Güzel, Banu Alkan ikilisi muhteşemdi. Ünlüler Çiftliği vardı eskiden ama aynı konsept.
evet orada o grup ayrı ama herkes farklı gruplar yaptılar. Bizim grup gerçekten çok kaliteli, doğru dürüst bir gruptu yani. Kavga şey olmadı ama hiç beklemedim.
Ama şu anda sen mesela Diğer gruba kalitesiz mi dedin?
Hayır, yani kalitesiz şeyler olmadı bizim grupta. Yani çünkü kaliteli bir gruptuk dedi.
Ha.
Ben kendi adıma söylüyorum. Yani kendi adıma ve grubum adına konuşmam demek bir başkasına kötü demek anlamında söylemiyorum.
Bunlar hep kayıtlara.
Ben kendimden mesulüm diyorum.
Mesleki deformasyon. Ben duyduğum her şeyi hemen.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu güzel paylaşım bize acaba diğer ünlülerimiz karantinada ne yapıyor dedirttirdi ve sosyal medya turuyla devam ediyoruz, meşhur turumuz.
Karantina günlerinde ünlü isimlerin sosyal medya paylaşımları. Koronavirüs sebebiyle evden çıkamadığımız şu zor günlerde bu durum ünlü isimler için de geçerli. Kimi yemek yaptı, kimi sohbet etti, kimi spor yaptı. Evlerinde kalan ünlü isimlerin bin bir türlü halleri. Şarkıcı Sıla, şefin mutfağında. Sıla eşi ünlü şef Hazar Amani'nin çekeceği video için mutfağa girdi, kuru fasulye yaptı. Pelin Akil'in ikizleriyle kahvaltı keyfi. Defne Samyeli ve Deren Talu'dan anne kız paylaşımı. Defne Samyeli kızıyla olan etkileyici bir fotoğrafını takipçileriyle paylaştı. İrem Derici'den bomba açıklama. Tek estetiksiz yerim dudaklarım. Başarılı şarkıcı katıldığı bir radyo programında yaptığı bu itirafla şaşırtırken bir yandan da güldürdü. Volkan Demirel'in ailesiyle birlikte spor keyfi. Kaleci Volkan Demirel ve eşi Zeynep Demirel'in bahçelerinden paylaştığı görüntülerde çocuklarıyla beraber spor yapıyorlar. Didem Soydan'dan yarı çıplak öpücük paylaşımı. Karantinada olan ve sansasyonlarıyla gündem olan manken yarı çıplak bir halde köpeğini öperkenki pozunu paylaştı. Hakan Altun'dan karantina günleri için anlamlı klip. Yetenekli şarkıcı yeni çıkardığı Ne Gelen Var Ne Soran şarkısının klibi ekibinin ve kendisinin ev hallerinden oluşuyor. Berkay'ın eşi Özlem Ada Şahin'den israf tepkisi. Kimse beni yargılayamaz. Ünlü şarkıcının eşi çocuklarıyla yaptığı bir el işinden 3 paket makarna kullanmasıyla takipçilerinin israf ediyorsun yorumlarına sert çıktı. Demet Akalın'dan güldüren Soros gafı. Ünlü şarkıcı sosyal medyada takip ettiği bir kişinin George Soros'la yaptığı bir paylaşıma Soros ne kız diye sorarak alay konusu oldu. Oyuncu Gökhan Alkan'ın bir kadına attığı mesajlar ifşa oldu. Başarılı oyuncunun kendisini engellemesine kızan bir kadın yazışmalarını yayınlayarak Gökhan Alkan'ı ifşa etti.
Bartu Küçük Çağlayan'dan çok eğlenceli Esra Dermancıoğlu taklidi. Şanslı kadın Fahriye Evcen. Ünlü oyuncu eşi Burak Özçivit'in kendisi için ateş yakıp marshmallow pişirdiği anları şanslı kadın notuyla paylaştı.
Haydi.
Evet şimdi arada yaptığımız dedikodular fena.
Arada da dedikodu yapıyoruz.
Şimdi önce Bartu Küçükçağlayan <laughs> bir cevap hakkı doğdu. Ya Bartu canlı yayın açıyor ve artık bunu bir ritüel haline getirdi ve sürekli orada bir şeyler bir şeyler falan. Geçen gün soyadını hatırlamadım diye aslında biraz da tiye alan bir şeyler yapmış. Bir de kendimizi dalga geçmeyi seven ve kompleksiz bir masa, bir program olduğumuz için onu verdik.
Ay.
Orada da hemen soyadını hatırlamadığım için çok özür diliyorum.
Ay ben hiç hatırlamıyorum. Sakın yanlış anlamayın. Benim rehberim nasıl biliyor musunuz? Pembe elbiseli kız. Ondan sonra ne mesela işte süpermarketin adını yazmışım. Süpermarketin önünde karşılaştığım çünkü hatırlamıyorum isim sıfır.
Aa,
Devamlı sana isim soruyorum, farkında mısın? Ben de isim hafızası sıfır.
evet söylüyorsun.
Bu demek değildir ki siz önemli isimler değilsiniz ve bu demek değildir ki siz ünlü değilsiniz. Bu da bir saygısızlık olarak.
Hiç değil ve çok da severiz.
Fakat ben isim özürlüyüm. Hiçbir şekilde isim hatırlamıyorum ben. O yüzden hep soruyorum, farkındasınız bir cana yani.
Ben de çok uzun bir soyadı olduğu için hatırlayamadım.
Sakın yanlış anlamayın.
Hem sosyal medyada canlı yayın yaptığı sinema eleştirmeni beyefendiye hem de Bartu'ya selamlar olsun. Bir şey itiraf edeceğim. Yani bunu söylemeli miyim bilmiyorum.
Söyle bakayım. İtiraf günün bugün senin. Hadi hayırlısı olsun.
Valla bugün itiraf edeceğim.
Karnı çıktı.
<laughs> Bir Hakan Altun görüntüsü verir misiniz tam da oradan? Hazır sen buradayken ve Hakan Altun ekrandayken o şeyim geldi aklıma da itiraf edeceğim. Ben eskiden, çok da eski değil yani yakın <laughs> geçmişten o zamana kadar, yakın geçmişte zamana kadar ben hep Hakan Altun'la Seren Serengil evlenecek sanırdım. Bak gerçekten.
Allah ne alakası? Anne diyor diyorum ben de.
Bak gerçekten öyle sanırdım.
<laughs>
Bak sana yemin ediyorum hani burada artık şimdi derdim ki yani onlar acaba ne zaman evlenecek artık, hani bir ara, sanki siz hep evlenecekmişsiniz gibi bana hep geldi.
Ama ne alakası?
Neden? Siz hiç bir şey yaşadınız, sevgili oldunuz mu?
Yok canım, hiç olmaz ki öyle bir şey.
Ben niye öyle bana öyle geldi?
Yani bizim huylarımız yumuşak.
Ama sizi yakıştırmışlardır.
Evet yani onu bir ara öyle bir haberler çıktı bizi yan yana gördükleri için ama benim çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ha. Muhteşem bir adamdır. Selamlar.
Yani
<laughs> Ay, Temte'den de fotoğrafını verdiler güzel güzel.
Cosby ailesi vardı. Yani sen hatırlamazsın, ben küçükken Cosby <laughs> ailesine benzemiyor.
Ama o şeyi biliyorum, o siyah adamı biliyorum. Ha, biliyorum.
Bayılıyorum ya, adama benziyor.
Çok severim. Adamdır yani.
Yani Hakan gerçekten gerçekten bunu herkes zaten benim söylediğim şeyi deklare edecektir tek başına dinlediği zaman. Bambaşka bir ruh, bambaşka bir karakter, düzgün adam. Yani Başka bir adam. Yani gerçekten onu sevmeyen yok bence. Çünkü öyle bir adam yani.
Sonra ne oldu biliyor musun? Bu ben nerede hayal kırıklığına uğradım? Bu düşüncem nerede gitti?
Hay sen niye böyle bir şey söylüyorsun? Ne alakası var şu anda durup dururken ya?
Ya benim öyle küçükken yakıştırdığım ve evlenmesini istediğim çok çift vardı.
Ha, onlardan birisi biz miydik? Bizim huylarımız çok benziyor onunla. Ondan bize. Yani hep böyle bana da hep yazarlardı. Derlerdi ki işte Hakan Altun'un karakteriyle sizin ikiniz de hani çok iyisiniz. İşte şöylesiniz, yumuşaksınız, böylesiniz.
Fakat ya şöyle bir durumu var onun.
Bizi
Bir handikapı var evlilik için. Gece sahne alıyor ya, asla diyor mesela, asla dedi bunu. Evleneceğim kadın beni izlemeye bile gelemez dedi. Çok izlemeye bile gelemez dedi.
nereye gelemezsin? Zaten her gün onu izlemeye gelen kadın.
Ya her gün değil, bir kere bile. Ya benim asla kabul etmeyeceğim bir şey dedi.
Niye acaba?
Korkunç kıskanç.
Kim kıskanç?
Yani hayatındaki kadını inanılmaz sahibi. Yani aslında senin yani sevebileceğin özellikleri çok az.
Ha, kıskanıyor. Hayatım benim sebebim nereden çıkartıyorsun böyle bir şey? Zaten o zaman da böyle saçma sapan haberler çıkmıştı.
Bana hep...
Dedim ki Hakan sabah 6'da uyuyor.
Ha.
Ben sabah 6'da uyanıyorum. Yani bizim normal saatlerde saatlerimiz de uymuyor. Hani öyle bir şey olması için. Ayrıca da çok sevdiğimiz. Yani bazen bir insanı hep ben bunu söylerim yakın arkadaşlarıma, böyle beni yakıştırdıkları zaman işte "Ay keşke sen böyle bir insanla", hep benim üzüldüğüm için ben.
Hı.
İnsanlar da tabii ben bir mutlu olayım diye kendilerince bir şeyler istiyorlar falan.
İstiyorlar değil mi?
Diyorlar ki işte şey, bazı insanı kaybetmek istemezsin. Yani o insan senin hayatında hep kalmalı.
Hı.
Ay o kadar iyi ki ve o kadar iyisin ki onunla. Yani bir şeyler yaşayıp bitiyor ya. Hani aşklar bitiyor bir şekilde yani. Bitmesin inşallah, hepinizin ömür boyu sürsün.
İnşallah.
Ama Hakan kaybedilmeyecek bir adam yani. Öyle bir adam. O yüzden hani bize o anlamda nikah düşmez ama <laughs> ben yani kimle evlenirse evlenirsin evleneceğine pek inanmıyorum onun. Yani mümkün değil.
Asla bu saatten sonra evlenmez.
O evlenecek bir adam değil.
Çok zor.
Ama şey olarak söylemiyorum. Nasıl sana söyleyeyim?
Kendi evlenmez diyorsun.
Kendisi evlenmez. Kendisi yani zannetmiyorum. Çünkü anneye falan çok düşkün olan insanlarda biliyorsun Emrah da çok zor evlendi.
Çok düşkün. Çok düşkün. Doğru.
Anneye çok bağlı olan insanların evlenmesi çok zor yani.
Doğru.
Onun da çok zor ama biz Hakan Altun bizim hayatımızda olsun da nasıl olursa olsun diye bakıyoruz yani.
Genelde bu saatlerde uyuyor ama mutlaka haberi gidiyor.
Haberini alır şimdi.
Mutlaka gidiyor.
<laughs> Ay Hakan ya.
Onu burada da ağırlamıştık. Hiç uyumadan sağ olsun gelmişti ve muhteşem enerjisi ve insanlığıyla.
Çok ya, başka türlü.
Söylemezsem Olmaz seyircisiyle buluşmuştu. İnşallah bir gün hep asla modası geçmeyen bir ses.
Ve zirvede. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk nereden işte tavernalarda çıktı, orada çıktı, Tarabya'da çıktı, orada böyle. Ondan sonra en sonunda açık havada orada burada Cengiz Kurtoğlu'yla yani kendi şeyini çok güzel tamamladı. Çok iyi şarkıları var. Bir tane iki tane falan değil. En az 20-30 tane hiti var.
Bence resim, bence muhteşem.
Yani arabesk olarak bakıyoruz Hakan'a. Arabesk türünde bana göre şu anda yani İnsan olarak bütününde bir insan çok iyi şarkıcı olur da kişiliğini sevmezsin mesela.
Hı hı hı.
Bu adam bütününde çok sevilen ve çok başarmış bir adam yani.
O zaman ne güzel oldu.
Onu seviyoruz.
Selamlar olsun annesine de otur güzel güzel turşular yapıp kanala yolluyordu. Selamlar olsun.
<laughs>
Bir şey daha söyleyeceğim. Sosyal medya turuyla alakalı sen de söyle bir şeyler istiyorum çünkü. Gökhan Alkan var. Dediğimde hatırlamayacaksın ama ekrana görüntüsünü verdiğimde evet bu diyeceksin. Çok benim de beğendiğim bir oyuncudur. Bir hanımefendiyle yazışıyor ve yine ifşa adı altında hanımefendi sinirlenince bunları yayınlıyor.
Evet.
Yani ben de bu durumda bu kadınlara artık sinirlenmeye başlayacağım yani.
Hı. Aynen.
Bekar adamsın, sen de bekarsın. Instagram'da belli ki o kadın için söylemiyorum. Bazı kadınların neden olduğu belli zaten Instagram'da.
Hı, hı.
Profilden çok net anlıyorsun onu mesela.
Evet. <laughs>
Evet, Gökhan'ı hatırlamışsındır, oyuncu. Yine hatırlamadı. Gözlüksüz verin. <laughs> Evet.
Gökhan nasıl gözlüksüz veririz?
Gökhan Alkan. Şimdi de Yasak Aşk'a başladı.
Ha şey en son.
Ay, Yasak Elma. Yasak Elma'ya başladı.
Hı hı, hı.
Çok da ekranda görüntüsünü sevdim. Yani hemen sinirlenir sinirlenmez foto şeyler ifşa. Bir de bu ifşa öyle olmuyor. <laughs> Yani her önüne gelen her şeyi ifşa edince olmuyor. Bence bu işlere artık çok şey yön vermeyelim. Kendimizi rezil ediyoruz kızlar. Öyle söyleyeyim ben size.
Yani şöyle zaten çocuklar bu suç. Yani çok başarılı bir, benim çok yakın bir arkadaşımla aynı dizide oynamışlardı.
Evet. Çok çok iyi.
Çok da çok iyi bir çocuk biliyor musun? Nasıl?
Öyle mi? Bak tanımıyorum.
Evet tanıyorum bir de ben.
Görüntüsü çok iyi.
Ay, çok özür dilerim. <laughs> Tanıyorum. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım var, dizi oyuncusu. Onunla beraber aynı dizide oynamışlardı ve çok da gerçekten başarılı olmuş. Çok da düzgün bir çocuk.
Hiçbir taşkınlığını görmedik.
O da.
Bir bekarın başka bir bekara. Biz bunlara artık hasret kaldık. Bunlara ifşa denmiyor.
Şimdi bunlar suç artık. Çünkü mesajları yayınlamak suç.
Yayınlamak. Evet.
Hemen ve 3 ile 6 yıl arasında yani bayağı böyle bir ciddi bir suç şeyi var, skalası var ve bundan dolayı ceza alabilirler.
Ceza alabiliyor.
Bu mesajlar ve ses kayıtları her zaman söyleyeyim de siz bilin çünkü ben de çok bunun içerisinde olduğum için başıma gelen şeyler olduğu için zor durumda kaldıysanız, tehdit alıyor iseniz, size iftira atılıyor ise veya şiddet görüyorsanız, o anda çaresizseniz bunu çekip çekmeniz veya yayınlamanız hiçbir sakınca yok. Çünkü bir tehdit altındasınız, yani korumasız vaziyettesiniz. Ama sohbet etmişsiniz, birbirinize alan mesajlarınıza bir şey yazmışsınız falan. Bunu yayınladığı zaman yayınlayan kişi de direkt hapis cezası alıyor. Yani şu anda bu kadar özel hayat ifşa dediğiniz o ifşa özel hayatla alakalı olduğu için direkt bunun cezasını alıyor.
Yaptığınız yanlış. Peki şimdi senin konu. Niye senin konu?
Niye ya bana benim bu arada siz bir bu şimdi moderatörlüğü Bircan yapıyor. Ben çünkü kağıt okuyamıyorum.
Hiçbir şey yok.
Ve o yüzden kulaklıkta onda ben ne yaptıklarını bilmiyorum. Sakın biliyoruz da danışıklı dönüşü ne söyleyecek gene bilmiyorum yani.
Senin konu niye?
Niye?
Senle Ozan Güven konusunda anlaşamamıştık. Evin önünde olmalı mı, muhabire yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız bu?
Ha, benle ilgili bir konu yok yani.
Yok, hayır.
Ha.
Ozan Güven bu konuyla ilgili bir şeyler söyledi. Geçtiğimiz günlerde Zafer Algöz ve Cem Yılmaz'ın YouTube kanalına konuk olan Ozan Güven evin önündeki bu enteresan sürtüşmeye bakalım ne dedi.
Ozan Güven'in basın emekçileriyle, özellikle magazin basınıyla arası malum. 2011 yılında habercilerle yaşadığı kavga olay oldu, bir internet klasiği haline geldi. Yıllardır magazin emekçileriyle bir türlü yıldızı barışmayan Ozan Güven, geçtiğimiz günlerde köpeğini gezdirirken habercilerle karşılaşıp yine çılgına dönmüştü.
Evin önü burası.
Siz neden bu kadar tepkilisiniz efendim?
Kapat abicim kamerayı. Abi kamerayı kapat.
Ozan Bey, neden bu kadar tepkilisiniz kameraya?
Abi evimin önünde kamera gelmesi istemem. Çok basit değil mi sebebi ya? Kapat abicim kameranı.
Tamam efendim, yani bu kadar çıkış.
Abi kapatır mısın kameranı?
Abi bizim görevimiz de
Ya senin görevin falan yok. Kapat abicim kameranı.
Bütün bunlar yaşanırken habercilerin Cem Yılmaz'ın geçtiğimiz günlerde evinde çıkan yangın hakkındaki sorusuna verdiği cevap olay oldu.
Dün de çok affedersiniz, bu Cem Bey'in evinde bir yangın çıktı.
Abi bana ne ya? Bana ne abi? Abi bana ne ya?
Yangın çıktı.
Bana ne abi? Kapat kamerayı abicim. Evin önü burası.
Siz neden bu kadar tepkilisiniz efendim?
Kapat abicim kamerayı.
Ozan Güven kısa bir süre önce Zafer Algöz ve Cem Yılmaz'ın abisi Can Yılmaz'ın evlerinden yaptıkları yayına katıldı ve yaşananlar hakkında ilk kez konuştu. Ozan Güven mahremi olduğunu belirttiği evinin duvarları dışındaki kamuya ait sokakta tartıştığı basın emekçileri hakkındaki görüşlerini de şu şekilde belirtti. Sevmiyorum, haz etmiyorum. Habercilerin sanki sürekli evinin önünde yaşadığı ve durmadan kendisiyle röportaj yapmak istediği gibi bir hisse kapılan Ozan Bey, habercilerle iyi geçinen, saygılı davranan sanatçılarla dalga geçti. Yaptığı bu açıklamalardan sonra kavgalı olduğu basın emekçileriyle trafikte tesadüfen karşılaşan Ozan Güven, görevini yapan habercilerin sorularını yine yanıtsız bıraktı. Özellikle Cem Yılmaz'la aranız bozuk mu sorusuna yine cevap vermedi.
Ozan Bey, Cem Bey'e karşı bir tepkiniz vardı. Aranız bozuk mu acaba? Küs müsünüz kendisiyle?
Ünlü oyuncu tam arabasıyla uzaklaşırken sonda gelen bir davetsiz misafir hem Ozan Güven'i hem de habercileri şaşırttı.
Ozan abi Cem Bey'le küsmüşsün. Cem Bey'le ne aranızda ne geçti Ozan abi? Aranızda ne geçti Cem Bey'le? Acaba bir söyler misiniz Ozan Bey? Cem Bey'le ne geçti aranızda? Küs müsünüz? Ufak bir sorun mu yaşadınız? Cem Bey'le aranızda ufak bir sorun mu var? Baktığımda göre kesin bir sorun vardır aranızda.
Düzeltiyorum, Cem değil tabii ki, dil sürçmesi, Can Yılmaz'la Zafer Algöz'ün programı. Şimdi diyor ki ben evimin önünde rahat etmezsem ben nereye gideyim diyor.
Yani bence orada haklı, ben hak veriyorum o konuda.
Bu konuyla ilgili sen başından beri aynı şeyi söylüyorsun.
Yani bir insanın kapısının önü, evim. Evimi göstermek istemiyor olabilirim. Güvenlik açısından göstermek istemeyebilirim. Belki o anda çöp döküyorum. Belki o anda pijamayla kapının önüne çıktım falan filan. Yani neyse, yani evimin kapısının insanlar tarafından en azından adresimin bilinmesini istemeyebilirim. Mesela o sokakta 100 kişi oturuyorsa o evin kapısını şu anda herkes biliyor. Onların tanıdıkları da biliyor ve adamın evini işte ifşa bu.
Ha, ifşa bu.
Yani anladın mı? İfşa bu. Şimdi dolayısıyla ben orada ona hak veriyorum. Ha, şunu sevmedim sadece. Bundan hoşlanan arkadaşlarımız var. Evinin kapısında gazeteci görmeyince panik olan arkadaşlarımız var. Deyip onlarla da dalga geçmiş olması, o da ona yakışmadı. Çünkü herkes onun gibi düşünmeyebilir. Yani bundan rahatsızlık duymayan. Yani dersen ben şöhretim.
Hı hı.
Şöhret olduğum için de gazetecilerin bir şekilde benim hayatımla ilgileniyor olmuş olmaları da normal. Evet, çok hoşlanmıyorum ama onları da kırmamak için iki laf ediyorum diye bilen de var. Bunları da eleştirmesi o doğru değil, o hoş değil.
Bak şöyle diyor ama ben işim dışında, yani burası benim özel hayatım diyor.
Hı hı.
Elinde mikrofonu ya da burasında kamerası olan hiç kimsenin sorusuna cevap vermek zorunda değilim. Zaten vermiyorum da.
Hı.
Bu tarz sorular beni hiçbir zaman benden alacağınız cevaplar olmayacak. Evimin önünde kamp kurmayı bırakın. Bir de o gün ona şeye çok sinirlenmişti hatırlarsan. Ona değil de Cem Yılmaz'ın ilişkisi soruluyor. Hani
Şimdi Ozan'a zaten hep Cem Yılmaz soruluyor. Belki adam buna da sinirleniyor. Çünkü zaten Ozan'ın hayatında magazinsel bir mevzu yok.
o olabilir.
Yani ünlü bir kadınla beraber değil, bir aşk yaşamıyor şu anda, herhangi bir şeysi yok.
Hı hı hı. Evet.
Yani Ozan'a devamlı Cem Yılmaz sorulması da bir adamı rahatsız eder. Çünkü o da kendine göre bir sanat, yani bir aktör ve devamlı düşünsene. Şimdi biraz ayrı olmaları, çok eski programda söylemiştim ama belki kızmışlardır ama bunu belki şu anda hak veriyordur bana Ozan Güven. Sanki Cem Yılmaz'ın yancısı gibi duruyordu. Yani
Kaldı ki son derece Türkiye'nin en başarılı oyuncularından bir tanesidir.
aynen. Yani mümkün mü böyle bir şey? Fakat burada kim daha biraz daha popülerse öbürküsü magazinsel anlamda diyorum. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum.
Hı hı hı.
Devamlı onun yanında böyle hani onun şeyleri gibi, etrafı gibi.
Maalesef.
Halbuki arkadaşlar ne var hep beraber gezseler, bir şey yok ama Cem'in magazinsel olarak daha önde bir adam olmuş olması, daha popüler olmuş olması bunları bir adım geride tutuyor resim olarak.
Evet.
Dolayısıyla herkes bu sefer Cem'in ağzından alamadığı şeyi Ozan'a soruyor. O açıdan da adam da rahatsız olabilir. Birazcık ayrı ayrı durmaları, tek başına da anılması Ozan Güven'in daha iyi oldu.
Belki de onu istiyor da olabilir. Şimdi reklama gideceğiz ama dönüşte Aslı Enver Kerem Tunçeri ilişkisiyle alakalı bir karar verilmiş sosyal medyaya göre. Bakalım o karar neymiş, onu söyleyeceğiz. Az sonra buradayız efendim.
Evet. Nerede kalmıştık?
Reklam sonrası döndük ve dedik ki Aslı ve Kerem'in son durumu bize sosyal medyadan tüyo veriyor dedik. O da şu. Aslı Kerem'i takip etmeyi bırakmış. Belki de hiç etmedi ama iddialara göre engellemiş. Bu da şu demek, sanırım bu ilişki başlamadan bitti.
Engellediğini falan düşünmüyorum ya.
Öyle mi diyorsun?
Yok ya. Bence onlar birbirine baştan beri hiç takip etmediler. Engelleme falan yok. Bence görüşüyor da olabilirler. Şu anda o görüşmeyi de kesmiş olabilirler. Şu anda ben anlayamadığım bir şey var. Aslı neden Kerem'i takipten çıksın veyahut da engellesin? Zaten bu kızdan önceki süreçte olan yazışmaları. Bu daha yeni başlayan bir şey yani. Başlıyorsa veyahut da görüşüyorlarsa. Hani bir adını da koymamışlarsa. Ha ama şöyle bir şey var. Tarih olarak aynı zamanlarda meç ettiyse o zaman, ama yine de onlar daha tedarikli davranıp böyle birbirlerini zaten takip etmeye başlamamışlardı ki engellesinler veyahut da ayrılsınlar.
O zaman belki. Diyor Seren Serengil. Ama yorumlar bitmez. Ama sadece bugünlük bitebildik.
Bugünlük bitsin artık.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.